Kusura bakmayın ben. Pardon. Gidiyorum ben şimdi. Siz konuşun zaten. Başını şişirdim yeterince. Kalkıyorum şimdi. Yasemin mi onlar? Bütün gece bunları aradım ben. Nasıl ama biliyor musunuz? Bütün çiçekçilere sordum. Hepsine tek tek. Yoktu. Yok dediler. Mevsimi değilmiş öyle dediler bana. Siz nasıl peki? Nerede? Çok aradınız mı bunları? Ben çok aradım çünkü. Şey yapamadım. Vallahi çok aradım. Çok yürüdüm. Kilometrelerce yürüdüm. Niye bulamadım ki ben? Vallahi İnci çok aradım.
Her yere baktım, yemin ediyorum her yere baktım ama yoktu yani. Ne? Yoktu. Siz nasıl yaptınız peki? Ben niye yapamadım? Siz nasıl? Nereden? Nasıl becerdiniz ben? Ben niye beceremiyorum ki? Siz nasıl yaptınız ben? Ben niye yapamıyorum? <laughs> Siz nasıl olsun? Ben... Siz nasıl yapabildiniz bana söyleyin ne olur o. Siz onsuz. <laughs>